Yani yıkım başlamadan önce böyle bir ses mes falan gelmeye başladı. Bir anda toz duman olmaya başladı. Tabii ben toz dumandan içeride olan arkadaşlarımızın olduğunu tahmin ettim. Zaten de vardı. İlk girenlerden bir tanesi benim. Tabii içeride benim yani gördüğüm kadarıyla AFAD ekipleri sonradan geldikten sonra çıktı. Ben 4-5 tane AFAD ve itfaiye ekipleriyle 4-5 tane yaralı çıkardık. İçeride 20 tane kişinin olduğunu söylüyorlar ama şu zamana kadar 11 tane çıkarmışlar. Benim bildiğim 4-5 tane çıktı ama semti tamamıyla toz duman bürüdü. Ortalama yıllık 100 yıla aşkın bir ahşap bir yerde. Aşağıda lokanta bir tadilat aşaması vardı. Tabii ondan dolayı yıkıldığını söylüyorlar ama inşallah içeride yaralı veya yaralı çıkar inşallah. Vefat olayı duymaz inşallah. Tabii ki Rabbim bir daha böyle bir şeyler yaşatmasın Malatya'mıza. Deprem bölgesiyiz. Tüm insanlarımızın bilinçli olmasının da faydası var.